Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Melek Ceyda. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok tatlı stres topları yapacağız. Malzemelerimiz 2 tane balon, bir kaşık, bir bardak, bir huni, bir plastik şişenin ağzını da keserek kullanabilirsiniz. Un, nişasta veya buğday unu kullanabilirsiniz. Ben nişasta kullanacağım. Haydi yapıma başlayalım. Balonlarımızı hunimizin ucuna geçiriyoruz. Bunu bardağımızın üstüne koyduktan sonra kaşığımız yardımıyla içine koyacağımız malzemeyi yavaş yavaş dolduruyoruz. Şöyle birazcık. Biraz balonla oynayalım, düşmüyor çünkü. Balonumuz bayağı doldu arkadaşlar. Burada biraz dikkat etmemiz gereken şey, bu kenarda koyduğumuz malzeme toplanabilir. O yüzden balonun içine malzememiz girmeyebilir. Onun için burayla çekiştirerek ya da biraz oynayarak bu bölümü açmamız lazım. Şimdi galiba balonumuz doldu. Evet, bunu çıkartıyoruz. Dökülmemesi lazım. Aynen. Bunu burada bırakıp ağzını bağlıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar ben bir tane daha yaptım. Şimdiden çok ama çok tatlı oldular. Çok stres atabiliyorum şu an. Şimdi bunların uçlarını keselim. Daha sonra da süsleyelim. Başlarını kestik. Süsleyelim. Arkadaşlar ben şimdi süsleyeceğim. Sizin isteğinize bağlı. İsterseniz süslersiniz, istemezseniz süslemezsiniz. Ben böyle daha güzel olacağı için süslemek istiyorum. Hemen süslemeye başlayalım. Kalemimizle iki tane göz, bir burun, iki tane de kaş yapalım. Şimdi de kırmızı renkle, ay, şu kalemimizi kenara alalım. Kırmızı renkle İki tane yanak yapalım. Evet arkadaşlar, stres toplarımız bitti. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. En başta dediğim gibi siz nişasta yerine un, boncuk vesaire daha çok şey kullanabilirsiniz. Gerçekten de insanın bütün stresini alıyorlar, çok mutlu ediyorlar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.